Türkiye geçmişte pek çok önemli savunma ihtiyacını karşılamak için NATO müttefikleri başta olmak üzere batılı ülkelerin kapısını çaldı. Bunların bir kısmı çok büyük sınırlamalarla verildi, pek çok önemli ihtiyaçsa temin edilemedi. Müttefiklerinden gördüğü bu çifte standart Türkiye'yi kendi savunma sanayisini geliştirmeye itti. Kendi göbeğini kesen Türkiye savunma sanayinde dışa bağımlılığı çok aza indirirken önemli bir ihracatçı haline de geldi. Sahada edinilen askeri başarıların yanında savunma sanayi ihracatı diplomasinin ve uluslararası siyasetin de önemli bir ayağı haline geldi. Ard arda atılan bu adımlar Türkiye'yi dengelerde kritik bir öneme taşıdı. Ve bu önem bir süredir özellikle batılı ülkeler tarafından görmezden gelinemiyor. Öyle ki çeşitli bahanelerle konulan ambargolar da kaldırılıyor. Avrupa savunma ve güvenlik mimarisinde daha fazla rol üstlenme isteğini gizlemeyen Türkiye'ye yönelik kısıtlamalar yavaş yavaş sümen altı ediliyor. Avrupa Birliği içinde Türkiye'ye en katı kısıtlamaları uygulayan ülkeler arasında Almanya yer alıyordu. Almanya, Türkiye'nin 2019'da Suriye'nin kuzeyine düzenlediği Barış Pınarı Harekatı sonrasında devreye soktuğu kısıtlamaları kara, deniz ve hava unsurlarını kapsayacak şekilde tasarladı. Deniz kuvvetlerine yönelik kısıtlamalar artık devrede değil. Hava kuvvetleri alanında da Eurofighter savaş uçaklarının satışı konusunda sağlanan anlaşmayla önemli bir iyileşme yaşandı. Altay tanklarının odakta olduğu kara kuvvetlerine ilişkin sorunlarsa henüz aşılamadı. İsveç, Türkiye'yi hedef alan kısıtlamaları 2019'da hayata geçirdi. Bir dönem Türkiye'ye yönelik askeri ürünler için geçerli olan tüm ihracat izinlerini iptal eden İsveç, NATO'ya üyelik sürecinde geri adım attı ve Eylül 2022'de tüm kısıtlamaları kaldırdı. Benzer bir süreç Finlandiya ile de yaşandı. Türkiye'ye askeri teçhizat ihracatı ambargosu uygulayan bu ülke, Ankara'nın üyelik için ambargoların kaldırılması şartını koşması üzerine Ocak 2023'te Türk savunma sanayine yönelik ambargoyu sonlandırdı. Avrupa Birliği'nin de teşvik ettiği kısıtlamaları uygulayan ülkeler arasında Hollanda da vardı. Hollanda'nın önlemleri uzun süre devrede kaldı. Hollanda hükümeti 2023'te kısıtlamaları sonlandırma kararı aldı. Belçika'yla da sorun söz konusuydu. Bu ülkeden kaynaklanan sorun özellikle A-400 askeri nakliye uçaklarının parçaları konusunda yaşanıyordu. Yürütülen temaslar sonunda bu ülkede geçtiğimiz aylarda kısıtlamalardan vazgeçti. Fransa Barış Pınarı Harekatı sonrası yaptırım kervanına katılan ülkeler arasında. Türkiye'nin bir dönem yakından ilgilendiği Fransız-İtalyan üretimi olan SAMP-T hava savunma sistemlerine ilişkin başlatılan süreç de bu ülke tarafından askıya alındı. Sürecin canlandırılması konusunda bazı temaslar yapıldıysa da Fransa'nın tutumunda çok belirgin bir değişiklik yok. Danimarka'da sınırlamaların sürdüğü ülkeler arasında yer alıyor. Türkiye bu ülkeden savunma sanayine yönelik pek alım yapmadığı için kısıtlamaların da etkisi sınırlı kalıyor.
AB üyesi olmayan ancak NATO müttefikleri arasında yer alan Norveç'le de kısıtlama sorunu yaşandı. Türkiye'nin bu ülkeden savunma sanayisine yönelik alımları oldukça düşüktü. Bununla birlikte NATO müttefiki olarak Türkiye'ye kısıtlama uygulaması Ankara'da rahatsızlık yaratıyordu. Yürütülen temaslar olumlu sonuç verdi ve Norveç, Eylül 2024'te kısıtlamalardan vazgeçti. Artık Avrupa Birliği üyesi olmayan ancak NATO'nun önemli ülkelerinden olan İngiltere, çoğu Avrupa ülkesi gibi 2019'da kısıtlama kararı almıştı. Ancak bu karardan geri adım atıldı ve 2022 ilkbaharında bu kısıtlamalar sona erdirildi. Türkiye ile İngiltere arasında savunma sanayi alanındaki işbirliğinin düzeyi oldukça yüksek. İngiliz hükümeti Ekim 2025'te karara bağlanan Türkiye'ye 20 adet Eurofighter satışını çok önemsiyor. Kanada, Ekim 2020'de askıya aldığı Türkiye'ye yönelik askeri teknoloji ürünleri ihracatını Nisan 2021'de tamamen iptal etti. Bu iptal 30 kadar ihracat lisansını etkiledi. Bunlar arasında Bayraktar TB2 SİHA'larında kullanılan elektrooptik sistemler de vardı. Türkiye kendi sistemlerini geliştirdi. İhracat yasağı ise Ocak 2024'te sonlandı. Türkiye'nin kaldırılması için en fazla mesai harcadığı kısıtlamalarsa ABD tarafından uygulananlar. ABD CAATSA kapsamındaki önlemleri 7 Nisan 2021'de uygulamaya başladı. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alması bu yaptırımların ana tetikleyicisi oldu. Ancak Türkiye Rus S-400'lerine ABD Patriot vermediği için yönelmişti ve acil ihtiyacın karşılanması gerekliydi. Yaptırımlarla Savunma Sanayi Başkanlığı da hedef alındı. Türkiye aynı yıl F-35 savaş uçağı programından resmen çıkarıldı. F-16 savaş uçakları konusunda ve diğer konularda yürütülen müzakerelerde belli bir ilerleme sağlandığına yönelik değerlendirmeler yapılmakla birlikte sorunlar henüz tam olarak giderilemedi.